E Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ehl-i sünnet var mıydı? Sünnilik var mıydı? Yani burada Ali Haydar Efendi babamız Hazretleri şeytanla bir mücadelesi var biliyorsunuz. Şeytan bayağı atladı geldi yanına. <laughs> Yatakta <laughs> yatıyorken. Baktım diyor, gece teheccüd seher vakti atladı önüme diyor. Bizzat iblisle görüştüm diyor. Dedi bana ki sen hangi mezheptensin? Dedim ehl-i sünnet mezhebinden. E dedi ki sen mezhebinin hak olduğu nereden belli? Ben de dedim ki hak olduğunu efendim işte Kur'an'dan belli. O da dedi ki Şia da Kur'an'dan ayet okuyor. Efendim Mutezile de Kur'an'dan ayet okuyor. Ben de dedi başladım buna mücadele ediyorum. Bir ayet okuyorum diyor şeytana. Hani ehl-i sünnetin hak olduğuna dair. Hani ehl-i sünnet Kur'an'da yok lafı çok sakat. Çünkü ayet okuyorum diyor. Baksana dört mezhep müftüsü. Var ki okuyor. Kur'an'dan ayet okuyorum diyor. Şeytan da bana bir ayet okuyor. Ben bir, bir hadis okuyorum. Şeytan bana bir <laughs> hadis okuyor. Şeytan kadar alim yok. Değil mi? Diyanette falan şeytan kadar alim var mı? Hiçbir büroda olamaz. Şeytan <laughs> konkordatı yutmuş yani Kütüb-ü Tisa'yı falan. Hepsini bilir hadislere. Tabii. İşi ne ya? Borsa çıktı, dolar çıktı, bilmem senet döndü, çek, protesto <laughs> oldu senet. Şeytanın böyle işleri yok. İşi gücü ayet hadis yani şeytan. Değil mi? Şeytanın işi gücü ayet hadis. Hani bu ilahiyattaki profesörler de diyor ya, ben diyor bu işten ekmek yiyorum. kırk senedir bu işten ekmek yiyorum diyor. Mezhepler profesörüyüm diyor. <laughs> Anladın? Yani işi mezhepleri inkar etmek yani. Araştırırken oraya varmış en sonunda. Onun için üste çıkmış. Efendim, şimdi ben bir ayet okuyorum, iblis bir ayet. Ben bir ayet, iblis bir ayet. Ya hakikaten çok delil var. Mutezile bir delil okuyor. Cebriye'den okuyor. Müşebbiye'den okuyor. Okuyor yani. Ben ona diyorum ya, ben hak üzereyim. O diyor, sen delilin ne şu ayet? E bunların da delili şu ayet diyor. Ne yapacağız şimdi? Çok yoruldum dedi. Biraz uzanayım dedim. Şeytan yorulur mu? Şeytan hiç yorulmaz. Acıkmaz, uyumaz. Ben dedi bu sefer sırt üstü bir uzandım dedi. Şöyle biraz uzandım dedi. Oh dedim dedi. <laughs> Kaç saat sürmüş? Kaç saat? Vay anasını. Bir canlı yayın yakalansaydı ne çekim olurdu değil mi? Reyting patlar mıydı? He? Ne maç geçebilir, ne kaç geçebilir. Nereye? İblis ya. Karşıda Ali Haydar Efendi Hazretleri. Acayip bir mesele. Bunu Mahmud Efendi Hazretlerinden duymasak <laughs> yani akıl işi değil yani. Ama da bunlar hak şeyler. Çünkü bunlar normal şeyler Evliyaullah için.
En sonunda yoruldum dedi, uzandım dedi. Oh bir nefes <laughs> alayım de. Mevla bir ayet hatırıma getir dedi. Tak dedi, doğruldum dedi. Yatakta bir oturdum dedi buna. Estaizu billah dedi. Bakara suresinin birinci cüzün e, son sayfası. Yani rakamlar aklıma kalmaz ben. Feyn âmenû bimisli mâ âmentüm bihi fekad ihtedev ve in tevellev fe innemâ hum fî şiqâq. Mevla ne buyuruyor bu ayette dedi? İblis ayete inanıyor ha. Mevzu burada yani. Şimdi ilahiyatçıya ayet de okusan durmuyor. İblis durdu ya. Onun için kötü alimler iblise iş bırakmadılar diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Kaç yüz senedir iblis ben istirahata çekildim diyor. Hocalar yapıyor benden beter demiş. Mektubatta yazıyor. Evliyaullah'tan keşif ehli bizzat iblisi gördü. Senin bu kadar milleti saptırma görevin var. Niye kenarda boş oturuyorsun? Nasıl boş vakit buldun bu kadar adamı saptırmak varken? E dedi, ben vaaz edemiyorum, insanlara vesvese veriyorum, geçiyorum. Öyle hocalar çıktı ki dedi, kürsüden <laughs> saptırıyorlar. Onun için dedi, ben istirahata çekildim. Onlar kadar nasıl yapayım dedi. Hem etiketi de var adamın. Şimdi İblis'e dedim ki diyor, bu ayette ne buyuruyor? Eğer onlar inanırlarsa, yani insanlar, neye? Bimisli mâ âmentüm bi. Sizin inandıklarınıza sizin gibi inanırlarsa. Misli demek gibi yani. Misli. Bir şeyin misli benzeri yani. Fakat ihtede muhakkak hidayete erdiler. Ve intevellev sizin inandıklarınıza sizin gibi inanmaktan dönerseler feinnemâhum ancak ve ancak onlar nerededirler? Fî şinkâk, haktan uzak bir ayrılık içindedirler. Hidayetten nasipleri yok diyor. Bu ayet mi dedi? İblis dedi ayet. Peki burada siz dedikleri kim dedi? Sizin gibi inanırlarsa dedikleri muhatap siz kim? E İblis de dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabe. Çünkü o dönemde vahyin muhatabı onlar. Bizde olacak halimiz yok. Dünyanın sonunda gelmişiz. Peki buyurdu ki sizin inandığınıza sizin gibi inananlar hidayettedir. Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin döneminde Şia var mıydı? Yoktu. Mutezile var mıydı? Yoktu. Cebriye var mıydı? Kaderiye var mıydı? Müşebbihe var mıydı? Var mıydı? Var mıydı? yetmiş iki sapık fırka. Hepsini saydı. Hiçbirine var diyemez ki. Şeytan manyak mı o kadar? Şeytan siyeri bilir, tarihi bilir, coğrafyayı bilir. Değil mi şimdi? He? Şeytana sen yanlış nasıl yaptıracaksın yani?
Peki dedi, onlar yoktu. Peki sünnet var mıydı? E, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşayan sünnet, canlı sünnet. Cemaat var mıydı? E, cemaat kim? Cemaat <laughs> sahabenin cemaati da. İcma oradan geliyor, cemaattan geliyor, birleşiyorlar. Peki dedi, ne buyurdu burada? Sizin gibi inanan hidayettedir. Yani sünnet ve cemaat üzere. Bundan dönen ihtilaf, muhalefettedir. Ayrılmış, haktan uzak bir dalalete sapmış ve sapıtmıştır. İblis dedi ki, hadi bana eyvallah. Dedi ondan sonra ya, dedim ona ki dedi, bak beni ikide bir rahatsız etme. Sana bu tekkeyi yasak ediyorum burayı dedim dedi. Bir daha buralara girmeyeceksin. Ben burada sohbet ediyorum işte Efendi Hazretleri'nin falan e, girdiği, oturduğu oda, ziyaret ettiği oda. E, diğer görenlerin ne bahtiyar insanlarmış görenler.